Mütevazı Lezzetler Mutfağından sevgiler. Bu bölümümüzde hepimizin çok sevdiği bir böreği en kolay şekliyle anlatmaya çalışacağız. Kolay su böreği, ama isterseniz önce malzemeleri öğrenelim. üç adet yumurta, bir su bardağı ılık su, bir çorba kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı tuz ve alabildiği kadar un. Yağlamak için yarım paket tereyağı, bir çay bardağı ayçiçek yağı. İçi için yarım kalıp beyaz peynir ve sekiz on dal maydanoz. Üzeri için dört su bardağı soğuk su. Artık böreğimizin yapımına geçebiliriz. Hemen yumurtalarımızı kıralım. Yumurtaların üzerine bir su bardağı ılık suyu, bir tatlı kaşığı tuzu ve bir çorba kaşığı sirke ilave ediyoruz. Güzel karıştırdıktan sonra un ekleyerek yoğurmaya başlıyoruz. Hamur yavaş yavaş toplanmaya başladı. Normalden biraz daha sert bir hamur istiyoruz. Onun için biraz daha un gerekebilir. Hamur güzel bir şekilde kıvam aldı. Yalnız e, biliriz, su böreği hamurunun normalden biraz fazla yoğrulması gerekir. Kıvam aldıktan sonra da iki üç dakika daha yoğurmaya devam ediyoruz. Bu kadar yoğurmak yeterli. Şimdi hamurumuzu bir on dakikalığına dinlendirmek üzere kenara alalım. Biz de iç malzemeyi hazırlayalım. Maydanozları doğrayarak devam edelim. Maydanozumuzu kıydık. Peynirimizi ezmiştik. Erittiğimiz tereyağının üzerine bir çay bardağı kadar ayçiçek yağı ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Şimdi artık böreğimizi açabiliriz. Bütün hazırlıklarımızı tamamladık. Artık böreğimizi açabiliriz. Öncelikle hamuru on eşit parçaya böleceğiz.
Evet, şimdi zemine biraz un serpiyoruz. Önce merdane ile biraz açıyoruz. Bu kadar genişletmek yeter. Şimdi biraz daha un serpelim ve oklavayı elimize alalım. Bu büyüklük yeterli. Şimdi tepsiye, yağladığımız tepsiye hamuru, yufkayı yerleştirelim. Şöyle bir düzeltelim. Üzerine yağ karışımımızdan bir miktar gezdirelim. Ve devam edelim. İkinci yufkayı diğerine göre biraz büyük açtık. Çünkü biraz buruşturarak yerleştireceğiz. Evet. Yine birkaç kaşık yağ gezdiriyoruz. Biraz yayıyoruz. Diğer katları da aynı şekilde sürdürüyoruz. Beşinci yufkamızı da yerleştiriyoruz. Beşinci yufkayı yağlamayacağız. Çünkü peynir ve maydanozlu içimize koyacağız. Şöyle kenarlara biraz bastıralım.
Peynirimizi serpelim. Bizim peynirimiz biraz yağlı, az yağlı ya da yağsız peynir de kullanabiliriz. Şimdi maydanozumuzu serpelim. İkisini de karıştırabiliriz. Böyle de yapabiliriz. Fark etmez. Önemli olan homojen dağılması. Evet, şimdi üzerine diğer beş katı da açacağız. Aynı şekilde sıralayacağız. altıncı yufkamızı da açtık. Peynirli için üzerine şöyle godeli yerleştiriyoruz. Gene aynı şekilde üzerine yağ süreceğiz. Son yufkayı da açtık. Son yufkayı gene tepsimizin büyüklüğünde açtık. Tam kapatması için güzelce düzeltiyoruz. Üzerine kalan yağımızı döküyoruz. Şöyle güzelce yayıyoruz ve kesiyoruz. Evet, artık su böreğimizi önceden ısıttığımız yüz doksan derece fırına veriyoruz. Kızartana kadar pişiriyoruz. Sonra ne olacak? Sürpriz. Böreği fırından aldık. Yağlar daha cızırdıyor. Şimdi sürprizimizi gerçekleştiriyoruz. dört su bardağı soğuk suyu böreğin üzerine gezdiriyoruz. Ve böreği tekrar fırına veriyoruz ama bu sefer yüz yetmiş derece fırına suyu çekene kadar pişiriyoruz. Kolay su böreği fırından çıktı, yumuşacık. Şöyle bir yarım saat dinlendikten sonra ılık olarak servise sunabiliriz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde geleneksel çizgiler taşıyan fakat çok daha kolay, aynı lezzete ulaşabileceğimiz bir börek tarifi paylaştık. Kolay su böreği en kısa sürede deneyeceğinizi biliyorum. Şimdiden afiyet olsun.